Yaşasın. Wow. Yuma yuma yumurta. Ha.
Aa, Pepee neden gökyüzüne bakıyor acaba?
Aha dede.
Pepee!
Dede buradayım.
He, demek dedesini bekliyormuş.
Hazır mısın evlat çiftliğe gitmeye?
Çocuklar Pepee'nin en yeni bölümlerini A P I'den izliyor.
Keşke kağıtları hızlı okuyabilseydik.
Bu kadar kağıdı kimse okuyamaz Pepee.
Ancak bilgisayarlar bu kadar hızlı okur.
Keke, harikasın.
Sen de hemen A P I'yi indir ve Pepee'nin yepyeni bölümlerini izle.
Dede çok heyecanlıyım. Uzun zamandır gitmedik çiftliğe.
Aa, çiftliğe mi gidecekler? Ben de gitmek istiyorum.
Demek heyecanlısın. Size yumurta getirmiştim.
Vay, çok güzel görünüyorlar. Ben yumurta yemeyi çok seviyorum dede.
Her gün bir tane yiyor musun peki?
Bazen iki tane bile yiyorum.
<laughs> Ne güzel. Al bakalım bu yumurtaları içeri götür. Ben de geliyorum şimdi.
<laughs> Şuşu bak yumurtalarıma.
<laughs> Çok güzel Pepeciğim.
Bunları her gün tavuklar benim için yumurtluyorlar. Biliyor musun Şuşu?
<laughs> Ne güzel canım. Çiftlikte tavuklarınız olduğu için çok şanslısınız.
Yumurta niye faydalıdır Şuşu?
Şimdi senin bedenin çok hızlı büyüyor ya.
Evet.
Böyle özellikle çocukken yumurta seni hem daha çok hem de daha hızlı büyütür. Hem de çok sağlıklı büyütür bir tanem.
He. Ben her gün yumurta yediğim için o zaman çok sağlıklı ve hızlı büyüyorum yani.
<laughs> Evet canım.
Hadi yumurta şarkısı söyleyelim Şuşu.
Hadi.
Yuma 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 yumurta. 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 Sağlıklı büyümek için her gün bir yumurta yerim. Hemencik uzamak için keyifle yumurta yerim. Yuma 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 yumurta. Yuma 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 yumurta. Yuma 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 yumurta. Hadi sen de yumurta ye, biraz tuz dök üzerine, yanında biraz ekmekle. Hapur hapur ye keyifle. Yuma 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 yumurta. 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 Yuma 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 yumurta.
Hadi içeri girelim evlat.
Tabii dede.
Ha.
Hadi bakalım, hazır mıyız?
Evet.
<laughs>
Oo. Ay, ne dede?
O benim gitarım Pepee.
Çok güzelmiş.
Gitar çalmayı öğreniyorum evlat. Bir müzik aleti çalmak çok eğlenceli bir uğraş. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var.
Mö, mö diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın.
Mu mu diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın. <laughs>
Çok güzel çaldın dede. Ben de çalmayı deneyebilir miyim?
Aa tabii ama dikkat et. Telleri çok sert çekersen kopabilir. Yumuşakça böyle.
He, tamam. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde
<laughs> Aferin sana Pepee. <laughs>
kargaları var. Ee, karga nasıl ses çıkarıyordu ki?
Gak!
He?
Gak!
Çuvalların arasında karga var dedi.
Allah Allah, ben de duydum sesi.
Karga kardeş? Çiftliğinde kargaları var.
Gak! Gak!
<laughs> Duydun mu dede?
Duydum, duydum.
Çiftliğinde kargaları var.
Gak! Gak! Diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ha? Oo.
Aha.
Bibi?
Oğlum.
Merhaba efendim, merhaba Pepee.
Merhaba da. Sen ne yapıyordun çuvalların arasında Bibi?
Öncelikle çok özür dilerim. Habersizce bindim balonunuza. Çiftliğe gidiyor olduğunuzu duyunca ben de gelmek istedim. Size şaşırtı yapmak için de saklandım.
<laughs> İlahi Bibi, biz de seni karga sandık yahu.
Allah seni Bibi. Ama ben çok sevindim çiftliğe bizimle geldiğin için.
He, ben de.
İşte çiftliğe geldik çocuklar.
Hı, vay canına.
<laughs> Çok güzel değil mi?
Evet Pepee, burası çok güzel.
Dede, Bibi'ye çiftliği gösterebilir miyim?
Tabii evlat.
Gel bak. <laughs> Uy, İyi benim güzel möcüklerim. Sizi ben çok özledim.
Vay, seni tanıdılar Pepee.
Evet Bibi, beni çok severler. Her gün bana süt veriyorlar. Bakın kızlar, bu benim arkadaşım Bibi.
Merhaba möcükler.
<laughs> Hadi gel bak. İşte burada da tavuklarımız var.
Ha, tavuklar da civcivler de seni tanıdı Pepee.
Onlar da bana her gün yumurta yapıyorlar Bibi.
Ay ben hiç yumurta yemem.
Ha?
Bunlar niye böyle bakıyorlar?
Sen yumurta yemiyor musun yani?
Pek yemiyorum. Ha, bana kızdı.
Tamam sakin ol kızım, sakin ol. Kızmak da haklı Bibi. Çünkü senin de benim gibi her gün yumurta yemen gerek.
Aa, niyeymiş o?
Çünkü yumurta hem çok lezzetli hem de bizim gibi büyümek isteyen çocuklar için çok faydalı. Yumurta bizi hemen büyütüyor.
Aa, Aa, gerçekten mi? Yumurtanın beni büyüteceğini bilmiyordum.
Bak benim boyum senden uzun. Çünkü ben her gün yumurta yiyorum. Daha sağlıklı ve çabuk büyüyorum. Görüşürüz tavuk kardeşler. Ha, keçiler burada yok.
Ha, keçiler mi? Ben hiç keçi görmedim biliyor musun Pepee?
Ya tamam, o zaman sana mutlaka göstermeliyim keçileri. Gel Pepee. <laughs> Aa, burada da yoklar.
Ha.
Aa, burada da yoklar. Nerede bu keçiler ya?
Bu çiftlikte keçi olduğuna emin misin?
Evet var. Kekeçle kekiç atları. Aha.
Ne oldu Pepee?
Kekeçle kekiçin nerede olduklarını tahmin edebiliyorum.
Aa, nerede?
Tabii ki köprüdeler. He, işte sizi buldum.
Ha, bunlar keçi mi şimdi?
Evet bak, bu inatçı keçi kekeç, bu da diğer inatçı keçi kekiç.
Ha, merhaba Kekeç. Ha, merhaba Kekiç. <laughs> Ee, ama bunlar niye yetişiyorlar?
İnatçı oldukları için bir türlü birbirlerine yol vermeyip böyle yetişiyorlar işte. Şu şu inatçı keçi şarkımızı da söyleyelim mi ne olur?
Hadi.
<laughs>
İki inatçı keçi köprüde karşılaşmış. Birinin adı Kekeç, diğerinin Kekiçmiş. Birbirlerine bir türlü yol vermiyorlarmış. Kekeç demiş ben geçeceğim, Kekiç olmaz diyormuş. Ben geçeceğim, ben geçeceğim, ben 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 geçeceğim, ben geçeceğim, ben geçeceğim, ben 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 geçeceğim. La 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 la.
İki inatçı keçi köprüde karşılaşmış. Birinin adı Kekeç, diğerinin Kekiçmiş. Birbirlerine bir türlü yol vermiyorlarmış. Kekeç demiş ben geçeceğim, Kekiç olmaz diyormuş. Ben geçeceğim, ben geçeceğim, ben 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 geçeceğim. Ben geçeceğim, ben geçeceğim, ben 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 geçeceğim. La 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 ben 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 geçeceğim.
Peki Pepee, onları sevmeyecek miyiz? İtişmeyi bıraksalar da biraz sevsek.
Hmm. Çok sayıda ebeveynden Pepee neden devam etmiyor diye bir soru alıyorum ve size haber vermek istiyorum ki Pepee devam ediyor.
Çocuklar Pepee'nin en yeni bölümlerini A P I'den izliyor.
Keşke kağıtları hızlı okuyabilseydik.
Bu kadar kağıdı kimse okuyamaz Pepee.
Ancak bilgisayarlar bu kadar hızlı okur.
Keke, harikasın.
Sen de hemen A P I'yi indir ve Pepee'nin yepyeni bölümlerini izle.
Bu platformu mutlaka kullanın. Eğer bir A P I'niz yoksa hemen bir A P I indirin ve çocuğunuzu A P I ile tanıştırın.
Aklıma fikir geldi. Kekeç haşlanmış yumurtayı çok sever.
Aa, keçiler yumurta sever mi?
Hepsi sevmez belki ama Kekeç benim gibi yumurtayı çok seviyor. Şimdi plan şu.
Ha? He, tamam.
Ay benim de canım yumurta istedi anne.
Aa, ben de yerim vallahi.
Gerçekten yiyecek misin?
E o kadar faydalı diyorsun. Büyütüyor diyorsun. Yiyeceğim tabii ben de.
Kekeç sen de yumurta ister misin? Allah seni. Bak ayrıldılar Bibi.
Ha, oh be.
<laughs> Dur Kekeç, dur dur.
İtişmeyi bıraktılar.
O zaman şimdi hep beraber haşlanmış yumurta yemeye gidiyoruz.
Kekiç hadi sen de gel bizimle.
<laughs> Herkes sıraya girsin. Üç deyince kapıya kadar koşuyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç.
Yaşasın. Wow.